Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size çok farklı bir yerden selam veriyoruz.
Bugünkü konumumuz çok değişik. Niğde Hacı Abdullah kasabasından sizlere açılış yapıyoruz.
Evet.
Ne yapmaya geldik?
Burada kardeşimizin düğününü,
Görümcesinin, benim de kardeşimin düğünü var.
bak ben kardeşim diyorum, o düzeltiyor, görümce diye.
Onu yapmaya geldik.
Aynen. Görümcem düğün için geldik. Şimdi e, düğün alanına geçiş yapacağız. E, ondan önce hemen bir size selam vermek istedik.
Evet.
Hemen şöyle bir istersen etrafı göster.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şuraya çek. Evet. Su kenarına yine bulduk.
Haydi yavaş yavaş düğüne başlayalım.
Evet. İlk gelen biziz ama.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı, vay açtı. Düşmanın cümlesi önünden kaçtı, vay vay. Dere boyu gidelim Naciye, koyun kuzu gidelim Naciye, koyun kuzu gidelim Naciye.
Dama vurdum çatmayı da Naciye, bırak bağlar yazmayı Naciye, bırak bağlar yazmayı Naciye. Annenden mi öğrendin de Naciye, böyle usta gezmeyi Naciye.
Damattan bir bileklik daha. Ramazan Tamboğa'dan bir bilezik kaynatadan.
Bu anonsun taklidini yapmışım ben. Hiç değişmemiş. Şu an şu an kaçmadım.
Aynen.
Gözlerini pırıl pırıl
Bu fotoğrafları kim ayıklayacak bakalım.
Zübeyde Tamboğa'dan kaynanadan bir bilezik.
Raziye iş görmüyor.
Yamuk duruyor. Neden?
O ayarlıyor kendini.
Emre ve Seher'den bir bilezik. Emre damattan bir yarımlık daha.
Maşallah. Ben yarım mı takmışım?
Kerem gel şuraya.
Ben
Hilal görümcesinden bir yarımlık. Damadın küçük kardeşinden bir yarımlık. Hasan Çoban'dan yüz T L. Gelinin abisinden bir bilezik. Nihat Polat'tan yüz T L. Gülhan Demir'den iki yüz T L. Dursun Türkan'dan iki yüz T L. Damadın kaynanasından damada Cumhuriyet. Gelinin annesinden beş tane sarı lira.
Ayhan Akay'dan yüz T L. Cafer Üngörmüş'ten iki yüz T L. Ahmet Tamboğa'dan iki yüz T L. Nuri Birtek'ten iki yüz T L. Recep Temur'dan iki yüz T L. Ayhan Tanış'tan iki yüz T L. Talipoğlu Mustafa Alparslan'dan iki yüz T L. Şefik Doğmuş'tan iki yüz T L.
Durun durun, daha gelecek var.
Hadi.
Parçaladı çiçeği. Haydi.